Bilme derler bu yarayı Toprak aldı sol yarımı. Kanar şimdi kalp yarası Uyan sevgilim, uyan sevgilim Uyan sevgilim, uyan sevgilim oh. Hadi çek baba yeah. Gel otur dinle beni hamdü usta nerede? Beyazlar içinde yatıyor kabirde Oysa beyaz bir gelinliği vardı Salla taşında beyaza sarıldı Vardı hayallerim hayalde kaldı Allah'ım benden erken aldı Kim bu uyansan elimi tutsam Sıkı sarıp da bağrına bassan Bak elimde kaldı gelinlik Gelinlik yerine kefen mi giydin? Rabbim onu bana geri versin Canımdan canına bir can versin Cayır cayır yanıyorum aşkınla Vuruyorum her gece kendi. Yüreğim sanki bir yangın yeridir Dedim yatan her aşıklar biridir Merak edenler soranlar oluyor Söylüyorum dinleyin be şimdi Lan bu mezarda sevdiğim Şeyden yatıyor Allah, Allah. Nasıl dayanırım nasıl bir acıdır Azat hep sensiz bana zindan Yıkıldım ölüm haberiyle be usta Verdiğin teselli bence boşta Senin sevdiğin kaç kere öldü Bir anda dünyam Sanardı yazar bu zevkten Sevdiğim öldü oysa bilmezler Sıradan bir şarkı der geçerler Saçımda sakallarımda beyazlar Genç yaşımda çürüdüm amca usta Annesini kaybeden bir kuş gibi Çırpına çırpına sessiz ölüyorum İşte böyle Hamdusta Sormazsın artık Yaraları merkez gibi tazelemezsin umarım Hani sana anlatırdım ya sevdiğimi Dertleşirdim seninle Sevdiğini anlatırken gözlerim doluyor taneslerden Elimden Elimde Öldür demeye dönüm varmıyor Ama o artık yok Can yani hiç olmayacak Çıldırsam da Kendimi parçalasam da O gitti toprağa kaldı Kabul etsem de Etmesem de o yok artık Ha Unutmadan şunu da söyleyeyim usta Çoğa kalmaz giderim yanına yaz mı söyle dediğime Kendi canıma kıymasam Ciğer acısından Ciğer ateşinden Çoğa kalmaz ölürüm zaten ustam Çoğa kalmaz ölürüm Sen de hakkını helal et usta Senin de başını arattın Neyse Ölenler onlardan da Hüseyin Ahsesi Sayla Hamdi Genç 2014 Gaziantep Time Anlamsız duygular rekiz En iyisinin en iyisiyiz Biz her zaman buradayız Salon gençler Burası Gaziantep